Yayınıma hoş geldiniz. Alman Z D F televizyonunda SİHA, TÜRK SİHA'ları konuşuldu. Evet, Almanya'da önde gelen kanaat önderleri Türkiye'nin Erdoğan'ın SİHA'lar hamlesiyle dünyayı ördüğünü korkarak ve çekinerek anlattılar. Çaresizliklerini haykırdılar. Her yerde Türkiye var dediler. Gelin sözlerine bir kulak verelim.
Ich habe einen Satz dazu gelesen von jemandem, den ich interessant fand, der sagte, niemand hat so wie Erdogan ein Gespür dafür, wenn sich irgendwo ein Machtvakuum auftut, wenn es irgendwo die Chance gibt, reinzugehen, und dann ist er auch dabei.
Mhm. Mhm.
Die Situation heute ist so, in Syrien, im Irak, äh, in äh, Libyen, äh, in Aserbaidschan, in, in der Ukraine, überall fliegen mittlerweile diese türkischen Kampfdrohnen.
Ja.
Bakın her yerde TÜRK SİHA'ları uçuyor. Yani demek istiyor ki, demek istiyor ki TÜRK SİHA'larıyla Erdoğan politik alan açıyor, siyasi manevra açıyor. Yani askeri gücünü SİHA'larla bile sağlıyor. Biz bunu yapamıyoruz. Evet, Almanya'nın çok büyük bir SİHA yapma projesi çöpe gitmiş ve yaptıkları o devasa İHA'yı hangara, daha sonra da müzeye bağışlamışlardı. Evet, müzeye. Çaresizliklerini izliyorlar. Bir zaman süper gücüz, moderniz, biz en iyisini yaparız. Türkler kazma kürek, üretir patates soğan. O dönem bitti Almanya çoktan. Yeni Türkiye'ye alışacaksınız. Şimdi paniklerinin devamını izleyelim.
Das heißt mit anderen Worten, Erdogan mischt überall mit.
Das ist äh, wirklich so. Und der äh, wirkliche Krieg, der dann folgte, äh, Aserbaidschan unterstützt äh, von äh, der Türkei, gegen
Evet, bir taraftan Rusya'nın desteklediği bir ülkeyi yenen Türkiye'den bahsediyorlar. Yani bizim dersimizi bizden iyi çalışmış bunlar. Evet, gerçekten bizim dersimizi bizden iyi çalışmışlar.
Armenien, unterstützt von Russland.
Mhm.
Äh, dort waren entscheidend die türkischen Drohnen in, in diesem Krieg eingesetzt. Und das, das ist so. Äh, und Erdogan macht eine, eine
Bakın şu anda kameraya bakarak konuşuyor. Erdoğan'a karşı antipatilerinin, Erdoğan'a karşı kinlerinin, Erdoğan'a karşı hırslarının nedeni. Neden ekonomik yönden Türkiye'yi çökertmek istiyorlar? Neden finans kaynaklarımızın önünü kesmeye çalışıyorlar? Neden Altay tankının motorlarının bir parçasını bile zamanında vermediler? Neden, neden, neden değil mi? İşte bunun nedenini, cevabını anlatıyor.
Außen, also in der gesamten Region, man kann, also wenn man die gesamte Umgebung äh, sieht, dann ist, ist das ein, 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 ein Riesenteppich von
Bu çatışmanın yaşandığı, Erdoğan'ın sürekli balans faaliyetleri yürüttüğü çok büyük bir sahadan bahsediyorlar. Afrika'dan, evet Afrika'dan Körfez bölgesine, Körfez bölgesinden Kafkasya'ya, oradan Mezopotamya topraklarına ve Ukrayna'ya kadar geniş bir havzadan bahsediyoruz.
Konflikten, in denen Erdogan äh, immer wieder Balanceakte betreibt und überall seine Machtausdehnung äh, betreibt. Also wenn Sie in den, jetzt, wenn wir, wir waren eben in Libyen zum Beispiel.
Şu anda gaz faaliyetleri yürütüyor diyor. Aynı zamanda sondaj faaliyetleri yürütüyor derken şu anda birisinin bakışı hemen objektiflere yansıyor. Türkiye'nin ilerlemesi objektiflere yansıyor.
Da ist er äh, aktiv. Aber er ist gleichzeitig auch mit, mit, mit Gasbohrungen äh, dort äh, in der gesamten Regionalpolitik, also Zypern-Konflikt, Griechenland, äh, Kaukasus, Aserbaidschan, ähm, äh, Syrien-Politik, äh, Russland-Politik, wird es Kontinuität geben.
Mhm.
Es wird Kontinuität geben, weil sein Nachfolger gar keine Spielräume hat, dort Veränderungen vorzunehmen. Ähm, so, und das, und er balanciert das, also ich will jetzt, bin
Balansla tutuyor her şeyi diyor. Yerine göre, zamanına göre hamleler yapıyor. Askeri hamlelerle politik hamleler örtüşüyor ve dengeyi iyi sağlıyor diyor.
jetzt muss ich jetzt achten, so zu formulieren, dass da nicht, dass ich es nur neutral beschreibe. Er, er balanciert das enorm. Er ist NATO-Mitglied, also die Türkei ist NATO-Mitglied seit langem.
NATO üyesi ülke olduğumuzu ve NATO'nun ikinci büyük gücü olduğumuzu şimdi mi hatırladınız Hans?
Ist die
Onun için mi ambargo uyguluyorsun? Onun için mi askeri yönden Türkiye'yi küçültmeye çalışıyorsun? Onun için mi her yerde engelsin?
zweitstärkste Armee der NATO. Und gleichzeitig gibt es engste wirtschaftliche Beziehungen zu
Aynı zamanda Rusya ile yakın ekonomik ilişkiler içerisinde insan utanır. Tamam, çok büyük bir ticaret hacmimiz var şu anda gayri safi milli hasılamıza göre veya e, ticaret hacmimize göre Almanya ile ilişkilerimiz ve iletişimlerimiz, ticaretimiz var. Ama çok daha iyi olabilirdi. üç milyonu aşkın gurbetçimiz var oralarda. Ama şu bir gerçek ki Rusya'ya yakın bir ekonomik ilişkiler içinde olmamız, Rusya ile komşu olmamızı unuttu galiba. İkincisi NATO'nun ve özellikle Batı'nın bize uyguladığı gizli ambargoyu unuttu galiba. Yani bu ambargoları unutmadık. Stratejik anlamda Türkiye'nin kendini koruması gereken konularda ve birçok konuda Türkiye'nin önüne engel ve set olan siz değil misiniz?
Russland. Er nimmt, die Türkei nimmt nicht an den E U-Sanktionen, den westlichen
Türkiye kendisi yaptırıma uğramış.
Sanktionen
Türkiye'nin kendisi yaptırıma uğramış. Türkiye kendisine yaptırıma uğradığında bu yaptırımları gerçekleştiren ülkelere karşı ya bana ne güzel yaptırım yapıyorsunuz, beni fakir bırakmaya çalışıyorsunuz, beni sıkıntıya sokuyorsunuz.
gegen Russland
Yine de ben sizin kuyruğunuzdan ayrılmam, Rusya'dan çöp almam, çöp vermem, senin ambargona katılırım mı diyeceğiz? Siz nice ambargoları gizlice delmediniz mi Libya ile Almanya? Siz nice ambargoları Irak'ta delmediniz mi zamanında? Yani konuşturmayın bizi. Özellikle Rusya'ya karşı olan hem ambargolar hem de Ukrayna'ya silah satışında Avrupa'da en nazlanan ülke değil miydiniz? Ukrayna'ya sadece miğfer ve sadece Sahra Hastanesi göndereceğiz diyerek yenilgiyi kabul ettiği işaret yollayan siz değil miydiniz bir Almanya?
Teil, sondern im Gegenteil, die Türkei ist und türkische Unternehmen mhm. sind eine Drehscheibe. Gleichzeitig war, war die Türkei enorm wichtig bei dem Getreideabkommen, äh, um das Getreide rauszubekommen, auch in die südlichen Länder. Es ist eine wirklich total multipolare äh, Balance
Diyorlar ki balans ayarlı bir dış politika. Yani bu balans ayarlı dış politikanın Türk kurmay zekasının farkında olun artık. Türk kurmay zekasının gücünün farkında olun değil mi? Elinizi ayağınızı oynattığınızda, yüzünüz kireç gibi olduğunda gerçekten Türkiye'nin gücünü hatırladığınızı görüyoruz. Türkiye'nin gücüne alışacaksınız, Türk'ün gücüne alışacaksınız. Çünkü Türkiye şimdiye kadar, evet şimdiye kadar yaptıklarınızın sahada bize çektirdiklerinizin hesabını ekonomik ve askeri anlamda ve birçok anlamda çok gelişmiş olarak size ödetecek.
Außenpolitik, die darauf abzielt, äh, türkischen Einfluss und auch die Demonstration von türkischer Größe
Şimdi de Orta Asya Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'na vurgu yapıyor. Birleşiyorlar diyor.
und Nationalismus immer wieder zu demonstrieren und geht von der gesamten Region äh, in den arabischen Bereich hinein, Südkaukasus äh, und das östliche Mittelmeer. Das, das, und das ist schon ein
Bakın gerçekten kompleksli bir ağ, yok çok kompleksli, çok geniş bir ağ ve bunu çok iyi yapıyor diyor.
Geflecht von, von enormer Komplexität und das beherrscht er. Äh, und in den Grundzügen
Ve temel ilkelerinde ondan sonra gelecek olan bunu sabitledi diyor. Yani öyle bir politika yaptı ki, öyle bir politika geliştirdi ki artık bunu değiştiremez kimse diyor. Öyle sağlam temeller attı diyor. Evet, Almanya'nın özeti bu. Türkiye'den, Erdoğan'dan ne nefret ettiklerini açıkladılar. Evet, bunu özellikle belirtelim. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağız. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.